Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için e, ilk ve tek erken çekim yapmak istedim. E, dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım e, dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Sinbo markasının şu şekilde de göstereyim hemen. Böyle bir ayakkabılığı var bakın. Bu da yine dokuz Ocak Perşembe günü, pardon dokuz Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise yüz on dokuz lira. Bilginiz olsun. Şu şekilde böyle bir ayakkabılık Sinbo markasının. Bakın yine böyle dokuz Şubat Perşembe günü şöyle terlikler de geliyor. Çok güzel terlikler. Böyle göstereyim hemen sizlere şu şekilde. Bakın. Şöyle kalpli terlikler. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar. Bunlar böyle kırk liraya geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Bu şekilde bakın. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde. Gayet güzel terlikler de geliyor. Hemen şu terliği de göstereyim. Şurada bakın böyle fiyonklu terlik. Bunun da fiyatı yine kırk lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu dokuz Şubat Perşembe günü aktüel ürünleri geliyor. Sizler için böyle erkenden çekiyorum. Erkenden gösteriyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Şöyle bakın. Yine bu rengi de var. Böyle daha böyle Ee, şöyle bebek pembesi, bir de şöyle daha pudra pembesi. Hemen şuna da bakalım. Bir de şöyle olanı var. Bakın bu da şöyle çok güzel. Bunlar böyle peluş yumuşacık terlikler. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar yine dediğim gibi gelecek olan ürünlerden bu şekilde. Gayet dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle sizlere bunu da göstereyim. Bu da sıcak su torbası arkadaşlar. Bu da böyle iki litrelik bir ürün. Bu da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bunun da fiyatı ise kırk lira. Farklı rengi var mı diye bakıyorum. Hemen göstereyim sizlere renklerinde. Şöyle pembe rengi. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Yeşil rengi var.
Turuncu rengi var. Gayet güzel renkleri var arkadaşlar. Bakın. Dolu dolu renkler var burada. Şöyle. Bir de bakın şöyle sarı rengi var arkadaşlar. Başka renk var mı diye bakıyorum hemen. Şöyle sarı rengi de var arkadaşlar. Rengarenk ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de şöyle pembe rengi. Şu renklerde gelecek. Fiyatları ise kırk lira. Bunlar böyle sıcak su torbası arkadaşlar. Gayet güzel ve kullanışlı ürünler. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise mataralar geliyor. Şöyle matarayı da göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise on sekiz buçuk lira arkadaşlar. Şöyle bir matara. Farklı farklı renkleri var. Bakın şuradan da görebilirsiniz. Hemen göstereyim. Şöyle turuncusu, yeşili, şöyle renkleri var. Bakın. Şu şekilde renkleri gayet güzeller. Yeşil rengi, turuncu rengi, bir de şöyle pembe rengi var arkadaşlar. Şu renklerde gelecek dokuz Şubat Perşembe günü, bilginiz olsun. Sizler için erkenden gösteriyorum. Ve hemen burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin şöyle bir şekerliği var arkadaşlar. Hemen bunu da çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Şöyle bir şekerlik. Bakın bu şekilde gayet güzel bir ürün. Bunun da fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Bu da yine elli liraya gelecek, bilginiz olsun. Şöyle. Bakın şöyle bir şekerlik. Gayet güzel de duruyor. Bilginiz olsun şu şekilde. Fiyatı dediğim gibi elli lira arkadaşlar bunun da. Şöyle sizlere yakından alt kısmını da göstereyim. Şöyle bir ürün. Ve yine gelecek olan Paşabahçe'nin ürünlerinden şöyle bir ayaklı servis tabağı var arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere şu şekilde böyle bir servis tabağı. Bu da görüntüsü gayet güzel de görünüyor. Hemen şöyle açıp yakından da bakalım hep beraber. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, bu da bu şekilde, bakın böyle ayaklı servis tabağı. Gerçekten çok da güzelmiş. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Bunun da fiyatı ise yüz otuz lira arkadaşlar. Bu da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek ve yüz otuz liraya. Gayet güzel bir ürün. Şu şekilde.
Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle tepsiler. Şöyle bu tepsileri de göstereyim ben sizlere. Bakın şöyle bir pembe rengi var. Bunlar da gayet güzel. Şöyle. Bunlar böyle kaydırmaz tepsiler. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir iç dokusu var. Alt kısmı da aynı şekilde. Alt kısmı da kaydırmıyor. Şöyle tepsi. Bir böyle pembe rengi. Bir de şu şekilde beyaz rengi var. Hemen şöyle bir ikisini de yan yana göstereyim sizlere. En azından sizler için de böyle bir fikir olmuş olur. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise e, yirmi sekiz lira arkadaşlar. Bunlar da böyle yirmi sekiz liraya gelecek. E, dokuz Şubat Perşembe günü. Bilginiz olsun. Böyle buraya erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. Şöyle bakın. Gayet güzel tepsiler. Dediğim gibi fiyatları ise yirmi sekiz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan söylüyorum. Çünkü tekrardan e, fiyat soran arkadaşlar var. Onlar için tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel tepsi çeşitleri. Bakın hemen burada ise çok güzel şişeler var. Biliyorsunuz geçen haftalarda bunların büyük olanları gelmişti. Ee, bu şekilde bakın göstereyim sizlere. Böyle şişeler. Fiyatları ise beş lira sadece arkadaşlar. Şöyle bakın hemen göstereyim. Bakın bu ayçiçek yağı için çok güzelmiş. Bir de şöyle zeytinyağı için olanı var. Bunu da göstereyim sizlere. Böyle minik şişeler. Bunlar iki yüz elli milimlik arkadaşlar. Bakın şöyle zaten üstünde de yazıyor. Zeytinyağı iki yüz elli milimlik. Bir de şöyle e, ayçiçek yağı için olanı var. Fiyatları ise beş lira. Hemen şöyle kapak tıpaları var. Bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar şöyle kapak tıpasını da taktım. Çok güzeller. Şöyle tıpaları da göstereyim hemen sizlere. Şöyle bakın. Şöyle bir tıpaları var. Bunlar da böyle e, koyu yeşil renginde. Zaten bunlar da yeşil. Şöyle de göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bakın. Şuraya koyup daha yakından göstereyim. Çok güzel şişeler. Böyle bunlar böyle tam da böyle sofralık. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun arkadaşlar. Dolu dolu ürünler geliyor. Bu şekilde tane fiyatı beş lira. Arkadaşlar bakın sizlere bir de şöyle bu benekli kaselerden göstereyim. Bunlar da böyle üç litrelik ürünler. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bunların fiyatları e, yirmi yedi buçuk lira arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde böyle benekli kaseler gelecek. Bilginiz olsun.
Gayet güzel ürünler geliyor. Bu şekilde üç litrelik benekli kaseler, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve hemen şöyle bir de Vera kaseler var. Bakın şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da bakın şu şekilde ürünler. Böyle kase çeşitleri. Bunların da böyle fiyatları ise bir gri bir de şöyle bordo renginde geliyor. Fiyatları on altı lira arkadaşlar. Bunlar da bir nokta sekiz litrelik daha küçük kaselerden, fiyatları dediğim gibi on altı lira. Bir de bunların böyle oval olanları var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Yine dediğim gibi bunlar dokuz Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Şöyle bakın oval olanları da bu şekilde. Şöyle gösterebilirsem. Şu şekilde bakın. Şöyle ovalleri. Fiyatları on altı lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle kaseler. Gayet güzeller. Dediğim gibi bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise bunların bir de tepsileri de var. Şu an tepsilerini göremedim. Şöyle bunlar kurabiye kutusu. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle bunlar Sevgililer Günü'ne özel ürünler geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde bir ürün. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Şöyle gayet güzelmiş. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Hemen bir diğerine de bakalım. Buradaki de çok güzel. Böyle yine love yazıyor. Şöyle. Fiyatları ise otuz beş lira arkadaşlar. Bunların böyle bir kurabiye kutusu. Bir de şöyle e, tepsileri var. Metal tepsileri. Bilginiz olsun. Onlar da gelince sizlere daha daha detaylı er, erken çekim yaparım arkadaşlar. Şöyle bir de bu şekilde şöyle bir lacivertimsi bir rengi var. Kalpli yine. Fiyatı ise yine otuz beş lira. Dediğim gibi bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Böyle dolu dolu ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Bu gerçekten güzelmiş. Bakın hemen şöyle bu tepsileri de göstereyim sizlere. Bakın bunlar da gerçekten çok güzel tepsiler. Şöyle bir göstereyim hemen. Bunlar da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek. Bakın böyle Sevgililer Günü'ne özel tepsiler. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Çok güzeller bunlar da. Şöyle bu şekilde metal tepsiler. Bir de şöyle göstereyim. Bu şekilde olanı da var.
Çok güzel tepsi çeşitleri. Zaten böyle kurabiye e, kutuları da geliyor. Fiyatları dediğim gibi otuz beş lira arkadaşlar bunlarda. Bilginiz olsun. Bakın çok güzel kurabiye kutuları ve metal tepsiler geliyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Keramika markasının şöyle göstereyim sizlere tabakları var arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. dokuz Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle pasta tabağı yirmi santim çapında. Fiyatı ise yirmi beş lira arkadaşlar. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise şöyle kalpli çerezlikler de geliyor. Bunlar da yine Keramika markasının. Şöyle göstereyim. Bakın. Gayet güzel kalpli çerezlikler şöyle. Bunların da fiyatları ise yirmi beş lira. Bilginiz olsun. Böyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Şöyle. Şu şekilde böyle ürünler. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın şöyle bir de kırmızı rengi de var. Çok güzel. Dediğim gibi böyle sevgililer gününe özel ürünler geliyor arkadaşlar. Fiyatları yirmi beş lira. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise yine dokuz Şubat Perşembe günü. Şöyle göstereyim. Taç markasının şu şekilde dilimli kek kalıbı var. Bir de turta kek, e, tart kek kalıbı var arkadaşlar. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle. Bakın. Bunların fiyatları ise yüz seksen lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen bakın. Gayet güzel kek kalıpları. Fiyatları ise yüz seksen lira. Şöyle Taç markasının döküm kek kalıpları. Bu böyle dilimli. Hemen bir diğerini de göstereyim. Bakın bir de şöyle. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle tart olarak geçiyor. Bakın. Şu şekilde. Fiyatları ise yüz seksen lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler var. Dediğim gibi yüz seksen liralık bir fiyatı var bunların da. Şöyle. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise Verda markasının bakın şu şekilde emaye saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları ise iki yüz elli lira. Hemen böyle bunu çıkartıp yakından göstereyim. Bakın bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da böyle sevgililer gününe özel getirmişler arkadaşlar. Şöyle bakın üç boyutta. Bakalım boyutları var mı burada? Evet, en küçüğü on dört, orta boyu on altı, en büyüğü ise on sekiz santim çapında bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen çıkartıp yakından da bakalım hemen. Bakın şöyle. Bir de şöyle kapakları var. Kapakları vakumlu ve mika bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim bakın. Alt kısmı şöyle bir deseni var. Çok güzelmiş. Hemen şöyle kapağını kapatalım.
Bakın şu şekilde. Böyle büyük boyu. Dediğim gibi böyle vakumlu ve mika bir kapakları var. Böyle hemen vakumlanıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir de şunu da sizlere. Bir de şöyle bir ürün. Bakın şöyle üç boyda var. Gayet güzel. En küçük on dört, orta boy on altı ve en büyüğü ise on sekiz santim çapında bir ürün. Bilginiz olsun. Bunların fiyatları ise iki yüz elli lira. Gayet güzel ürünler arkadaşlar. Bakın bir diğer ürün ise yine Verda markasının, bakın şu şekilde tenceresi var. Şöyle yirmi santim çapında bir tencere. Hemen onu da çıkartıp yakından göstereyim. Bu da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Bakın şöyle bir göstereyim sizlere tencerenin açık halini. Gerçekten çok güzel, böyle gold detaylı kulp kısmı, üst kısmı ve kırmızı kapaklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. Fiyatı iki yüz otuz lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Fiyatı iki yüz otuz lira. Böyle bir ürün. Gayet güzel. Verda markasının emaye tenceresi yirmi santim çapında bir ürün, bilginiz olsun. Fiyatı iki yüz otuz lira. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim. Dediğim gibi sevgililer gününe özel ürünler getirmiş. Getirecek dokuz Şubat Perşembe günü arkadaşlar. A yüz bir. Şöyle bakın çok güzel böyle bardaklar, fiyatları on yedi lira elli kuruş. Şu şekilde. Ve hemen bir diğerini de göstereyim sizlere. Bir diğer farklı bir seçeneği daha var. Böyle bir kalpli seçeneği var. Bakın yine aynı şekilde fiyatı on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şöyle bakalım farklı farklı ürünler var mı diye bakıyorum hemen arka taraflara. Yok, hepsi aynıymış arkadaşlar. Şu şekilde böyle, e, bardaklar da geliyor. Bakın Sinbo markasının şu şekilde e, kollu nar, e, nar ve narenciye sıkacağı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden, fiyatı ise üç yüz seksen lira arkadaşlar. Bakın şöyle benekli kaseler. Bunlar da gerçekten güzel. Böyle üç litrelik ürünler. Fiyatları ise dediğim gibi e, bunlar yirmi sekiz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere benekli kaseleri. Fiyatları yirmi sekiz lira. Hemen burada ise bakın şöyle bulaşık matlarından var. Bunlar da bakın böyle bir pembe rengi, bir de gri renginden var. Onların da fiyatları ise yirmi sekiz lira arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bulaşıklık olarak geçiyor. Gayet güzel. Ve hemen şunu da göstereyim sizlere. Bakın burada ise yine bu şekilde bakın böyle kaselerden var. Kulplu kaselerden fiyatları yirmi sekiz liraya gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Gayet güzel dolu dolu ürünler var. Bu kasenin bir de şöyle gri rengi de var arkadaşlar. Bu şekilde.
Ve tepsiler de var tabii ki. Tepsiler de yirmi sekiz lira. Kaydırmaz tepsiler. Çok güzel tepsi çeşitlerinden var. Bunlar da yine yirmi sekiz lira arkadaşlar. Ve hemen şurada ise bakın şunlara da bakalım. Şunların da fiyatları ise on sekiz buçuk lira arkadaşlar. Bunlar da daha küçük böyle kaseler, vera kaseler. Bir de şöyle gondol şeklinde var. Böyle bakın. Hemen diğerini de göstereyim sizlere. Oval olanı var. Fiyatları on sekiz lira, on sekiz buçuk lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şunlar da bu şekilde. Ve erzak kapları var. Hemen erzak kaplarını da göstereyim sizlere. Bakın şunlar da böyle erzak kabı. Bunlar da fiyatları on üç lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yine dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın bir böyle, bir de şu şekilde bir rengi var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine gelecek olan plastik ürünlerden şöyle on beşli yumurtalıklardan var arkadaşlar. Bunların fiyatları ise yirmi sekiz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yine böyle plastik ürünlerle geliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Bakın bir de şöyle üçlü süzgeçlerden var arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatı ise doksan lira arkadaşlar. Şöyle boy boy üçlü süzgeçlerden gayet güzel metal bir süzgeç. Bilginiz olsun. Şöyle dış kısmı böyle plastik, iç böyle e, süzgeç tarafı ise o da metal. Fiyatı ise doksan lira arkadaşlar. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın bir de şöyle Keramika'nın şu şekilde kupası var arkadaşlar. Bunun fiyatı ise yirmi beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle kalpli e, çerezlikleri de gelecek ve kupaları da tabii ki. Şöyle de göstereyim. Fiyatları ise yirmi beş lira. Bunlar da gayet güzel ürünler. Bilginiz olsun. Yine bunlar böyle sevgililer gününe özel geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın burada ise yine böyle mumlar var arkadaşlar. Şöyle gayet güzel böyle mumlar. Fiyatları ise kırk lira. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel mum çeşitleri. Bakın böyle kırk liraya gelecek. Yine dokuz Şubat Perşembe günü. Ve hemen burada ise bakın konfeti var arkadaşlar. Konfeti de geliyor. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise ışıklar var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. ellili e, fonksiyonlu yılbaşı ışığı olarak geçiyor ama bunlardan e, sevgililer günü için de gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise e, elli lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde bakın. Gayet güzel. Bir de şöyle ışıklar var. Şunu da göstereyim sizlere.
Yine bunlar da fiyatları elli lira. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu ürünler var. Arkadaşlar bakın bir de şöyle dolu dolu mumlar da geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da çok güzel. Bakın şöyle mumlar. Bunlar da böyle fiyatları ise kırk lira. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Farklı farklı renkleri de var tabii ki. Hemen bakalım diğer renklerine de. Şöyle bakın şu şekilde olanı da var. Böyle bir de şöyle yeşil renklisi de var. Hemen şöyle sarılısı da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Böyle farklı farklı dolu dolu mumlar da geliyor. Şu şekilde bakın sarısı, yeşili, pembesi, moru. Hemen bu şekilde olanlar da geliyor arkadaşlar. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar bunlar da. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir diğerini de göstereyim sizlere. Bakın bunlar da. Şöyle kırk liralık fiyatları var. Bunların da bilginiz olsun, böyle dolu dolu mum çeşitleri. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Yok, sadece bunlar da gelecek. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Yine böyle sevgililer gününe özel geliyor arkadaşlar. Bu şekilde ürünler. Mum çeşitleri, fiyatları ise kırk lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim. Bunlar da böyle yine mumlar. Şöyle göstereyim hemen. Farklı olanlar da var tabii ki. Farklı renklerde. Şöyle bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatları ise kırk beş lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Fiyatları kırk beş lira arkadaşlar. Şöyle. Bir bu şekilde rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Bunlar da şöyle bakalım. Kokulu sanırım bunlar da hemen. Evet şöyle. Fiyatları kırk beş lira. otuz adet var tabii ki. Bu şekilde. Ve hemen burada ise yine Ragle'nin bardaklı böyle kokulu mumlarından da var. Hemen onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Bunun da fiyatı ise yirmi altı lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bunun kokusu gerçekten güzel. Şöyle bir de şunu da göstereyim aynı şekilde. Ve bakın şöyle olanı da var. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise şurada. Bakın ona da göstereyim. Böyle bardakta mumlar. Çok güzeller gerçekten. Bilginiz olsun. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Şöyle. Fiyatları yirmi altı lira. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım ve e, dokuz Şubat Perşembe günü gelecek olan bütün ürünleri çektim. Sizler için paylaştım. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Terlikleri çekmiş